Evet, bu videomuzda da yine veri alma işlemlerinden konuşmaya devam edeceğiz. Bu defa veri alma işlemlerinde klasörden, yani bir klasör altında aynı formatta iki dosya varsa bu dosyanın birleştirilmesinden söz edeceğiz. Bunun için yine data, yani veri menüsünde yine Get and Transform, yani verileri al ve dönüştür seçeneği altında verileri al butonuna tıklıyoruz ve burada dosyadan diyoruz. Bunun altında da gelip klasörden diyerek dosyamızı kayıtlı olduğu yerden buluyoruz. Daha doğrusu klasörümüzü buluyoruz. Klasörümüz kaynak adlı bir klasör mesela. Burada bir başka daha var ama kaynaktan faydalanacağız. Bunu yapmadan önce gelin dosyalarımıza da bir bakalım. Şimdi kaynak klasörümüzü şöyle bir ekrana getirelim. Şurada. Kaynak klasörümüzün altında bakın iki tane dosya var. Birisi Ocak'tan Mart'a kadar, öbürü Nisan'dan Haziran'a kadar üçer aylık dilimler şeklinde veri içeriyor ve burada bağışçıları gösteriyor. İşte Ocak'tan Mart'a kadar bağış yapanlar. Şöyle dosyayı açtığımız zaman göreceğiz. Dosyayı açtık. Bakın burada işte kişilerin isimleri, soy isimleri, bu gönüllülerin, bağışçı değil gönüllüler, bu gönüllülerin işte hangi kategoride gönüllülük yaptıkları ve gönüllü olarak kaç saat çalıştıkları burada yer alıyor. Ve benzer şekilde şimdi diğer dosyamıza bakalım. Nisan'dan Haziran'a kadar. Evet, gördüğümüz üzere format aynı. Yine 4 sütundan oluşuyor. First name yani adı, last name soyadı, kategori ve çalıştığı saat. Şimdi bu iki tabloyu biz işte birleştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ayrı ayrı tuttuğumuz tabloları bir veri altında, daha doğrusu bir veri tablosu altında toplayabiliriz. Dosyalarımız açık kalsın. Bir böyle deneyelim bakalım. Şimdi gidiyorum boş olan Excel'ime. Veri menüsünden veri ala geliyorum. Dosyadan diyorum. Klasörden diyorum. Peki böyle bir şeye niye ihtiyaç duyuyoruz? Arkadaşlar böyle bir şeye aslında aynı formatta farklı zamanlarda çektiğimiz verileri birleştirip tek bir tablo haline getirmek için ihtiyaç duyarız. Bu noktada da benim geçmişte bu yönde yapmam gereken bir işlem oldu. Daha önce verdiğim bir danışmanlıkta buna benzer bir işlem yapmıştım. Bunlara ihtiyaç olabiliyor fazlasıyla.
Şimdi geliyorum, sadece klasörümü seçiyorum ve aç diyorum. Bu klasörün altında aynı formattaki bu tabloları bana getiriyor bakın. Açıkta da şu anda dosyam açık olduğu için onları da gösterdi. Peki dedim. Bunun bundan sonrasını veri dönüştürme diyerek yapmam gerekiyor. Bir birleştir diyelim bakalım. Birleştir deyince ne yapacak? Birleştir ve yükle diyorum. Birleştir ve yükle. Bakalım karşımıza ne getirecek? Normalde ben gidip daha detaylı işlemleri daha sonraki aşamalarda anlatacağım. Veri dönüştürme ile yapıyorum ama burada bakın tablo 1 altında iki veriyi birleştirdi. Yani önce Ocak Mart arası olanları, sonra Nisan Haziran arası olanları bakın bir tablo altında topladı. Ve tamam dediğimde bunlar birleştirilmiş olarak, daha doğrusu aynı formatı sahip tablolardaki veriler burada bir tabloya yazılmış olarak karşımıza geldi. İşte zaten klasörden veri almanın da bizim için istediği şey buydu. Daha doğrusu bize sağladığı avantaj buydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.